Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle yine yufkadan çok güzel bir börek hazırlayacağız. Börek videolarımız çok sevildi. Özellikle Ramazan ve sahurda genellikle çok tüketiyoruz biz de. Hemen size bir farklı yöntemini göstereceğim. Onu yapmadan önce size çekip göstermek istedim. İki, iki adet yufkamız kullanacağız. Yumurtamız bir yumurta olacak. Ben birazdan şöyle daha önceden kalan yumurtamı da ekleyeceğim arkadaşlar. Ama ölçü olarak derseniz ise bir adet yumurta, bir su bardağı sütümüz, yarım su bardağı sıvı yağ kullanacağız. İçerisine peynir ve maydanoz kullanacağız. Ben bu sefer kullanacağım peynir şöyle tel tel peynir, civil peynir, artık her yöreye farklı bir ismi var. Bu peyniri kullanacağım ama isterseniz de yağlı peynir falan da kullanabilirsiniz. İlk olarak ben ilk şöyle yapalım. Yufkalarımı keselim, sonra iç harcını hazırlayalım hemen. Aslında iç harcımı hazırlayıp yufkalarımı sonra <laughs> yapayım diyeceğim. İçerisini çünkü karıştıracağım için bir su bardağı sütümü ekledim. Yine aynı su eklediğim su bardağından yarım su bardağı da sıvı yağımı ekleyeceğim. Bir adet yumurtamı ben daha önce arkadaşlar kullanmıştım. Kalanını ekleyeceğim ama dediğim gibi bir tane kırarsanız ölçümüz budur. Bir çatalla hemen karıştıracağım malzememi. Hemen bir adet yufkamı diğer yufkamdan ayırıyorum arkadaşlar. Bir adet yufkamı makasla keseceğim. İlk olarak şöyle ikiye ayırmak istiyorum. Rahat kesebilelim diye. Daha sonra böyle yuvarlatıp geliş güzel şekilde kesiyoruz. İlla makasla değil, bıçakla falan da kesebilirsiniz. Kalınlığımız çok ince değil, çok da kalın olmayacak şekilde. Şöyle bir adet yufkamızı rahat bir şekilde kesiyoruz. Aynı şekilde diğerlerini de. Diğer yufkamızı ise tavaya sereceğiz arkadaşlar. Tavamızda yapmadan önce yağlayacağız. İlk olarak şu karışımı yapacağım ki yufkalar iç harcı güzel bir şekilde çeksin diye. Kızartma süremiz de çok kısa. sekiz dakika arkadaşlar, ama tavayı çevireceğiz. sekiz dakika alt kısmı, sekiz dakika üst kısmı olacak şekilde on altı dakikada böyle güzel bir şekilde böreğiniz hızlı bir şekilde olmuş oluyor. Daha sonra arkadaşlar içi açılana kadar şöyle güzelce çatalımızla aralarını açıyoruz karışımda.
Ben karışımı birlikte yapıyorum. Daha ben diğer malzemeleri yapana kadar bu yufkamızda iç karışımı rahat bir şekilde aldığı için hemen şöyle çatalımla da kullanırken de aralarını açıyorum. Yufkaların tam içerisine yaptığım iç karışım geçsin diye. Hemen şu kısmını da ayarladıktan sonra bunu kenara alıyorum. Tavamızı alıyorum. Ee, isterseniz ise yağ, katı yağ kullanabilirsiniz ama ben sıvı yağ hep kullandığım için arkadaşlar, katı yağ karşı bir <laughs> yememe konusu olduğu için sıvı yağımı şöyle tavamın etrafında güzel bir şekilde yağlıyorum. Daha sonra diğer yufkamı alıyorum. Tam orta kısmı tavamın ortasına gelecek şekilde bırakıyorum. Hemen diğer kısmını da alıyorum. Şöyle bu kısmımızı hazırlamış olduk. Yaptığım karışımı arkadaşlar ben genellikle ikiye bölüyorum. Hepsini bir anda bırakmıyorum. İlk olarak şöyle alt taban kısmımı hazırlıyorum. Şöyle biraz da su kısmını alıyorum. Şöyle yufkamın bütün etrafına gelecek şekilde eşit bir şekilde dağıtıyorum. Daha sonra peynirlerimi alıyorum. Peynirleri daha önceden açmıştım. İç kısmını şöyle tel tel yapıyoruz. Ama yine de bırakırken de ara kısımlarını açıyorum. Şöyle iyice. Peynir kısmı size kalmış bir şey. Bunun ölçüsünü veremeyeceğim arkadaşlar. Ama böyle dolu dolu olsun istiyorsanız da güzel bir şekilde bir tabak dolusu olan peynirinizi böyle güzel bir <laughs> şekilde bırakıyorsunuz. Maydanozumu ekleyeceğim. Maydanozumu ben genellikle dolapta arkadaşlar bekletiyorum. <laughs> Bu nedenle şöyle daha önceden de zaten doğrandığı için şöyle gelişi güzel bir şekilde bırakacağım ama bu biraz fazla oldu. Burayı değil. Birazını da bırakacağım. Tekrar bir kat daha yapacağım çünkü. Şöyle hemen diğer katımı alıyorum. Şöyle üzerine bırakacağım. Aynı şekilde diğer katmanımı iç harcımın tamamını bırakacağım. Bütün etrafına güzel bir şekilde dağıtmam lazım.
Şöyle çatal yardımıyla iyi bir şekilde dağıtıyorum. Kalan peynirimi tekrar üst kısmına bırakıyorum. Biz genellikle börek yaparken, yani Erzurum'da civil peynir kullanıyoruz. Normalde e, hani böreklerde kullanılıyor bu peynir. Yapacak olan arkadaşım varsa şöyle kalan maydanozumu da ekliyorum. Ben biraz katman katman yapıyorum ki yerken eşit olarak bütün her yerde ağızda tadı gelsin diye. Böyle bunu da hemen çöp atayım. Bu kısmını da tamamladıktan sonra üzerlerini kapatma kısmına geleceğim. Bunu da getiriyoruz arkadaşlar. Kalan yufkamızı hafif şöyle üzerine bırakıyorum. Daha sonra karşı katmanını alacağım ama şu katman kalsın. Arada da şöyle hafiften sıvı yağımı gezdiriyorum. Zaten iç harcında yeterince var. Çok fazla dökmüyorum. Diğer kısmını da alıyorum. Üzerine bırakıyorum. Hafiften şöyle yağımı veriyorum. Aynı şekilde diğer kısmımı. Daha sonra son kısım olan kısımda şöyle biraz da düzeltiyoruz. Böreğimiz güzel <laughs> görünsün. İçindeki harçla birlikte kısık ateşte arkadaşlar sekiz dakika alt kısmı, daha sonra çeviriyoruz. sekiz dakikada üst kısmı olacak şekilde on altı dakikada pişirmiş olacağız. Şöyle ben hemen ocağımın üzerine de alayım. Kısık ateşte hemen böyle bırakacağım. Kapağını da güzel bir şekilde örtüyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Mutlaka kısık ateş arkadaşlar, yanmaması lazım. İçindeki harcımız yavaş yavaş rahat bir şekilde pişsin diye. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.